Tamam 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 kapat.
Nasıl şey, teknede misiniz, neredesiniz? Anlama, anlatamıyorsunuz. Teknenin içinde misiniz, geliyor musunuz?
Biz havuzdaydık. Havuzdayken şey oldu. E, dumanlar yükseldi. Dumanlar yükseldikten sonra zaten herkes sahile indi. Oradaki personel de yardım etti. Sahile indikten sonra balıkçı tekneleriyle buraya geçtik. Karşıya geçtik. Nasıl olduğunu bilmiyoruz. Birden şey dumanlar yükseldi arka taraftan. Otelin resepsiyon kısmı yanıyordu. Biz aşağıdayken, sahildeyken sahilden de teknelerle karşıya geçtik. Otele sıçramıştı bizim gördüğümüzde, aşağıdan gördüğümüzde otelin resepsiyon tarafına sıçramıştı, yanıyordu o taraf.
Yukarı doğru, yukarı doğru, yukarı doğru, hadi.